Merhaba çocuklar. Günay Zoom deneme sınavı İngilizce bölümü A kitapçığı cevaplarını veriyorum. Birinci soruda Diana isimli bir kızın arkadaşlarından aldığı çeşitli parti davetlerini değerlendirmesi sonucu hangisine katılacağını soruyor bize. Diana'nın tercihi en son cümleden çıkıyor. I like spending the night at one my friend's houses and chat about my things. Yani geceyi arkadaşımın evinde ve pek çok konu hakkında sohbet ederek geçirmek istiyorum diyor. Burada da resimlere baktığımızda cevap şıkkımız A şıkkıdır. Çünkü burada slumber party'yi simgeliyor. Yani yatılı pijama partisini simgeliyor. İkinci soruya baktığımızda hem verilen üniversiteye ait gençler için beceri kampı ilanı hem iki hem üçüncü soru için geçerli. Önce ikinci soruya bakıyoruz. Hangisinin cevabı broşürde yoktur diyor ikinci soruda. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. How much do you pay for the skills camp? Yani ne kadar ücret ödeyeceksiniz sorusunun cevabı yoktur. Çünkü ücretle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bu broşürde. Üçüncü soruya bakıyoruz. Hangisi yanlıştır broşüre göre diyor. Broşüre tekrar baktığımızda, incelediğimizde cevap şıkkının yine C olduğunu görüyoruz. Çünkü kampın başlangıç saat 9 yazıyor ama on weekends demiş C şıkkında. Halbuki Monday Friday arası yazmakta kamp günlerinin, yani hafta içi günleri, ama burada hafta sonu 9'da başlıyor demiş. O yüzden cevap şıkkımız C şıkkıdır. Dördüncü ve beşinci soru verilen yemek tarifine göre. Yemek tarifine baktığımızda <coughs> burada pancake tarifi veriliyor. Dördüncü soruda diyor ki before pouring the mixture into the pan, yani karışımı tavaya dökmeden önce you demiş ve boşluk bırakmış. Ne yapmalıyız yani? Bunu parçadan buluyoruz hemen. Yapacağımız işlem şudur. Parçaya da baktığımızda Karışımı tavaya dökmeden önce biraz ısıtılmış tava içerisine yağ koyuyoruz. Yani cevap şıkkımız C şıkkıdır. Should put some oil into the heated pan. Bu da yine bizim tarifimiz içerisinde yer almaktadır. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Which question is not answered in the recipe? Hangi sorunun aşağıda verilen hangi sorunun cevabı tarifte yer almıyor? Şıklara baktığımızda cevap şıkkımız D şıkkı. Çünkü ne kadar süre alıyor pişirmek diyor bu yiyeceği. Tarifte yapılan işlemlerin ne kadar sürdüğü toplam olarak yer almıyor. Onun için cevabımız D şıkkı oldu. 6 ve 7. Sorular verilen grafiğe göre cevaplanacak. 6. soruya bakıyoruz. Which question can be asked to the teenagers according to the graphic above? Hangi sorular yukarıdaki grafiğe göre sorulabilir gençlere? A'da hangi etkinlikleri cep telefonlarında aktiviteleri yapabilecekleri? Evet, bunun cevabı verilebilir. B'de how do you get in touch with your friends? Arkadaşlarına nasıl iletişime geçebileceği. C'de what's your favorite free time activity? Yani en sevdiğin boş zaman aktivitesi nedir? Ve D'de how often do you text messages? Ne kadar sıklıkla mesaj yazarsın demiş. Evet, burada baktığımızda doğru olan cevabın biraz önce A şıkkı yapabiliyorlar dedim ama A şıkkındaki değil. Burada sorulabilecek soru B şıkkındaki How do you get in touch with your friends? Arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın sorusudur. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet, 7. soruya bakıyoruz. Hangi cümle doğrudur bu grafiğe göre demiş. Baktığımızda şıklara A şıkkın doğru olduğu ortaya çıkıyor. A şıkkında making voice calls on mobile phone is more popular than socializing in person. Yani Sesli aramaların cep telefonundan yapılan insanların sosyalleşmesinden, yani insanların birbirleriyle sosyalleşmesinden, görüşmesinden daha fazla olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü baktığımızda oranlara aramaların, yani cep telefonu aramalarının, cep telefonunda yapılan konuşmaların face to face communication, yani yüz yüze iletişime göre daha yüksek oranda olduğu belli oluyor. Devam ediyoruz. 8. soruya bakıyoruz. Burada hem 8 hem 9 yine grafiğe göre cevaplanacak. 8. soruda hangisi yanlıştır diyor araştırma sonucuna göre. Burada baktığımızda cevap şıkkı olarak A şıkkı ortaya çıkıyor. Çünkü 13-17 yaş arası gençlerin Instagram kullanımı en fazla olarak söylenmiş. En fazla onların kullandığı söylenmiş. Fakat grafiğe baktığımızda Instagram'ı daha çok 19-35 yaş arası kişiler kullanıyor. O yüzden cevabımız A şıkkı. 9. soruda araştırma sonuçları neyi gösteriyor diyor bu grafikteki. Genel olarak düşüneceğiz bu soruda ve cevabın A şıkkı olması gerekiyor. Çünkü the social media usage by age groups, yani sosyal medyanın yaş grupları tarafından kullanımı. Evet, 10. soru ve son sorumuz. Bu soruda Mike ve Akira arasında bir diyalog geçiyor ve aramanın sebebi nedir diyor. Arayan kişi Mike ve Mike burada arkadaşına parti düzenleyecek doğum günü için ve Akira'dan yardım istiyor. Bu da A şıkkında net olarak verilmiştir. To ask for help about a party. Parti ile ilgili yardım isteği aslında. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.